Arkanızda gördüğünüz gibi yönetim kurulu üyeleri geldiler. Kars Ardahan Iğdır tanıtım günlerini yapacak, gözlem yapıyorlar. Ve zannediyorsam birkaç ay sonra da Bursa'da yapacaklar. Ve burada bazı tecrübe edinmek için zannediyorsam. Başkanım e, merhabalar diyorum.
Merhaba.
E, hoş geldiniz. Burayı nasıl gördünüz önce?
Hoş bulduk. Çok hareketli ve çok güzel. Ee, Kars Ardahan Iğdır tanıtım günlerine biz heyet olarak, yönetim kurulu olarak katıldık. Dolayısıyla e, önümüzdeki dönem bu aynı ekiple biz de Bursa'da düşünüyoruz. Kars Ardahan Iğdır tanıtım günlerini düşünüyoruz.
Peki ay, ne zaman yani?
Süreyi tam belirleyemedik. Ee, sebebi şu, e, hem bu pandemi hem de Bursa'da e, organizasyon, e, yani Bursa'da gözde olan bir mekan var. O mekanda yapacağımızı düşünüyoruz. Çok uzun değil, kısa bir zaman içerisinde bunu yönetim kurulunda karar alıp aynı e, sistemi biz de Bursa'da Kars Ardahan Iğdır tanıtım günleri yapmayı hedefliyoruz.
Gezdiniz, neler gördünüz yani burada? Bir duygularınızı alabilir miyiz?
Ya tabii ki şimdi mesela buraya gelince Kars, Ardahan, Iğdır'ın e, bütün e, güzellikleri bir arada görüyorsunuz. Dolayısıyla memleket havası, memleket insanları, herkes bir arada. Ya çok güzel bir şey, kaynaşma oluyor, e, birleşici oluyor. Dolayısıyla hani bu tür etkinlikler hem bize keyif veriyor hem güç veriyor. Biz de e, bunu Bursa'da da bütünleştireceğiz. Daha geçmiş yıllarda buna benzer tanıtım günleri oldu Bursa'da ama soluk geçti. Bu kadar değildi. Ama biz de en azından bu çaptan yeni bir böyle bir tanıtım günleri yapmayı hedefliyoruz.
Yani diyorsunuz ki önümüzdeki aylarda Türkiye'deki ve Bursa'daki Kars Ardahan Iğdır'ları tanıtım günlerinde buluşturacağız.
Buluşturacağız ve geçmeyi hedefliyoruz. Ee, bizim Bursa'da Haziran ayında bu yani yeni yönetim kurulu, federasyon yeni yönetim kurulu. Çok ciddi çalışmalarımız var. Ee, belki siz de takip ediyorsunuzdur. Dolayısıyla biz şimdi Bursa'da e, Kars Ardahan Iğdır Federasyonu e, bir ses getirdi. Böyle bir sıçrama oldu. Bizim federasyonumuz Bursa'da ilk defa bir burs başlattık. elli öğrencilik bir burs vermeye başladık. Bunu yarın sıra siyasi partiler, belediyeler, e, memleketimize belediye başkanlığına seyahatler. Dün bütün gün bir gün boyunca mecliste yöre milletvekilleriyle e, memleket halklarımızı ve Bursa'da yaşayan Kars Ardahan Iğdırların uzun uzun toplantılar ve anlatımlar fırsatlarını bulduk sağ olsunlar. Üst düzey hemşehrilerimiz var. RTÜK'te başkan vekili, H S K'da Sinan Bey, H S K üyesi. Bugün onları ziyaret ettik. Orada da buraya geldik.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun.